Evet, merhaba. E, kuzenim İstanbul'dan gelirken getirmiş. Savaştepe diye tesislerden aldığını söyledi. Güllü olduğunu gösteriyor. Ambalajında bir bakalım.
Güllü bademli.
Bademli, evet.
Bitter bir de yüzde yetmiş beş bitter.
Bitter şöyle. Aa, evet, arkasına bakıyoruz arkadaşlar.
Yüzde yetmiş pardon.
Gördüğünüz gibi gel, gerçekten.
Kahveler de hazır yanında.
Evet, kahvelerimiz hazır. Şu an servis yapacağız.
Oo.
Onunla birlikte gördüğünüz gibi arkalarında gerçek güller var.
Güllü derken hakikaten güllüymüş bu.
Evet, çok güzel görünüyor ve kokusu muhteşem. Tavsiye ediyoruz. İsmi de böyle.
Hmm, bir kokusuna da bakalım bir dakika.
İsmi de böyle markası.
Aa, hakikaten kokuyormuş. Kokulu gül bir de yani, çok enteresan.
Çok güzel. Çok güzel. Çünkü eriyecek sıcaktan. Aynen.
Normalde gül reçeli bu kadar kokmaz. Bu bayağı kokuyor.
Evet, çok şöyle bir markası var.
Bir de el yapımı, handmade ama yerli üretim.
Yerli üretim, aynen.
Böyle aşırı pahalı da değil yani. Ee, diğer ithal çikolatalar gibi. Kaç? yüz otuz liraydı galiba. Şey, yabancı çikolatalara göre iyi yani.
Evet, bize afiyet olsun. Şimdi kahveyle servis yapacağız.